Gazze şeridinde yüzlerce Filistinli, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Gazze planını protesto etti. Hamas'ın çağrısıyla Filistinliler, Gazze şeridinin orta kesiminde yer alan Nusayrat Mülteci Kampı'ndaki Şüheda Camii önünde toplandı. Trump'ın Gazze'yi devralma ve Filistinlileri zorla yerinden etme planına yönelik söylemlerine tepki gösterildi. Aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda Filistinli, ellerinde "Filistin bizim, Gazze bizim, bu topraklar bizim, hiçbir yere gitmiyoruz, topraklarımızı terk etmeyeceğiz, Gazze planlarınızı yıkacak, bu topraklar yalnızca halkını kucaklar" yazılı pankartlar taşıdı. Gazze'liler yerinden edilme planını kategorik olarak reddettiklerini vurgulayarak topraklarında kalma haklarına bağlılıklarını teyit etti. Hamas lideri Abdurrahman El-Cemel, yerinden edilme planlarına hayır diyoruz. Hak sahibi olanın Filistin halkı olduğunu, Kudüs'ün bizim şehrimiz, terk etmeyeceğimiz topraklarımız olduğunu tüm dünya duysun ifadelerine yer verdi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Gazze'de ciddi bir yıkımın olduğunu söyleyerek Filistinlilerin Mısır ve Ürdün'e yerleştirilebileceği önerisinde bulunmuştu.